Düz örgü şu şekilde hep aynı şekillerde, aynı ilmeklerle örülen bir örgüdür. İlmek şekli her zaman için bütün örgülerde ilk ilmeği örmeden alırsak çok daha muntazam olacaktır. Yünüm, örgümüzün düz tarafında ilmekleri önden arkaya doğru alıyoruz. Tekrar alttan ipimizi geçirip çıkarıyoruz. Bütün sıra böyle devam ediyor. İlmeğin önünden arkasına çıkarıp sağ elimizdeki yünü alttan geçirip çıkarıyoruz. Örgümüzün ön tarafı bu şekilde devam ediyor. Düz örgüyle her türlü örgü yapılabilir. Kazaklar, atkılar, bereler, her yerde kullanılabilecek örgünün temeli olan bir örnektir. Arkasına geçtiğimiz zaman, yani örgümüzün düz tarafı burası, arkası burası. Arkasını yaparken tekrar ilk ilmekler her zaman örülmeden alınıyor. Bu sefer şişimizi ilmeğin ön tarafından geçiriyoruz. İpimizi üstten atıp çıkarıyoruz. Önde ve arkada hep aynı işlemler yapılıyor. Ön taraftan geçiriyoruz, üstten atıyoruz ve çıkarıyoruz. Bu şekilde örgümüzün önü ve arkası. Bunun her iki tarafını da kullanabiliriz. Bu tarafı düz örgü, diğer tarafını ters örgü olarak kullanıp dikebiliriz. Kazaklarımızda her iki tarafını da kullanabiliriz.